Merhaba, öncelikle ismim Barış. Tekirdağ'dan geldim buraya. 21 yaşındayım. Şu anda Makedonca hazırlık okuyorum. Bu şekilde Türkiye'de girdiğim sınavda istediğim sonucu elde edemedim. Ondan sonra arkadaşlarımdan duyduğum, araştırdığım bilgiler doğrultusunda Makedonya'yı öğrendim. Üniversiteden mezun olduktan sonra da uluslararası diploma alabileceğimi öğrendiğim için burayı tercih ettim. Yine burada okuyan bir arkadaşım aracılığıyla tanıştım. Ondan bilgi aldım. Geleceğim kesinleştiğinde ailemle konuştuktan sonra aradım kendilerini. Ondan sonra bir PDF dosyası ilettiler. Toplamamız gereken evraklar, evrakları nereden toplayacağımız. Tüm evrakları topladıktan sonra başvurdum. Makedonya'ya biraz geç geldim. Gece vakti geldim. O yüzden şehri gezme fırsatım olmadı. Direkt evime yerleştim. Ertesi gün SATA'dan, yine SATA'da çalışan arkadaşlar yardımcı oldu. Şehri gezdirdiler. Ondan sonra telefonum için sim kartı çıkardım. Neyi nereden alacağımı öğrendim. Sonra evime gittim tekrar. SATA'nın transfer hizmetinden yararlanıyorum. Araç kiralamak istediğimde çoğunlukla SATA Rent-A-Car'ı kullanıyorum. Aynı şekilde emlak departmanını çok kez kullandım. Onun dışında okulla, üniversiteyle ilgili bir sorum olduğunda da e-okul departmanını kullanıyorum. Ben şahsen SATA Bilimler Akademisi'ni kullanmıyorum. Ama kullanan arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla gayet iyi, eğitici, olumlu yorumlar alıyorum. SATA benim için okul hayatında, günlük yaşantımda bana yardımcı olan, çoğunlukla sorunlarımı çözen sıcak bir ortamdır. Dil engelinden korkmamaları, gelmeden önce iyice araştırmaları. Çünkü yurt dışında okumak herkes için bence fazlasıyla zor. Ama kafaya koyan insanın yapabileceği bir şey. O yüzden iyice araştırmaları ve bence SATA ile gelmeleri.